Bugün size İstanbul'un en nadide semtlerinden biri olan Boğaz'ın incisi Ortaköy'den sesleniyorum. Ortaköy tarih boyunca üç dine inanan İstanbulluların bir arada yaşadığı, camilerine gittiği, kiliselerine ya da havralarına gittiği, üç dinin aynı anda yüzyıllar boyunca birlikte kardeşçe var olduğu çok güzel semtlerimizden bir tanesi. Bu arkamda gördüğünüz Ortaköy'ün sembol binalarından biri olan Ortaköy Camii, yani diğer adıyla Büyük Mecidiye Camii, bin sekiz yüz elli üç yılında Sultan Abdülmecit'in isteği üzerine meşhur Balyan ailesi üyelerinden biri olan Nikogos Balyan tarafından neoklasik tarzda, yani bir başka deyişle Türk Baroğu dediğimiz tarzda inşa edilmiştir. Bu meşhur Balyan ailesi on sekizinci yüzyılın sonundan yirminci yüzyılın başına kadar Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli binaların altına imzalarını altın harflerle atmış olan Ermeni cemaatinin en önemli ailelerinden bir tanesidir. Şu anda tam diğer tarafta gördüğünüz bina ise Balyan ailesinin oturduğu Sarkis Balyan tarafından inşa edilen kendi malikaneleri. Bugün özel bir şirket tarafından restore edilip butik otel hizmeti vermekte. Sultan Abdülmecit, Nikogos Balyan öldüğü zaman öyle üzülmüş ki üç gün yas ilan etmiş. Çünkü Nikogos Balyan'la Abdülmecit'in çok özel bir ilişkileri vardı ve Abdülmecit gerçekten Nikogos Balyan'ı çok seviyordu. Balyan ailesi on dokuzuncu yüzyılda çok önemli binalara imzalarını attılar. Bu binalar arasında bizlerin en bildiği binalar arasında Dolmabahçe Sarayı, Çırağan Sarayı, Beylerbeyi Sarayı Karşıyaka'da ve bu cami bu binalar arasındadır. Balyan ailesi on sekizinci yüzyılın sonundan yirminci yüzyılın başına kadar dört jenerasyon Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli binalarına e, imzalarını atan önemli bir ailedir.
Ortaköy Camii'nin banisi Sultan Abdülmecit, Osmanlı İmparatorluğu'nun en renkli sultanlarından biridir. Öyle ki Abdülmecit çok iyi seviyede Fransızca bilir, Batı müziği hayranıdır ve son derece ilerici, reformist bir sultandır. Ve sultanın en büyük hobisi hat sanatıdır ve kendisi çok büyük bir hat ustasıdır. Ve bu e, hat sanatının en güzel örneklerini Ortaköy Camii'nin içinde görebilirsiniz ve sultanın kendisi e, bazı hat sanatlarından örnekler vermiştir. Tarih boyunca Müslümanların, Yahudilerin ve Hristiyanların kardeşlik içinde yaşadığı bu e, güzel semtimiz Ortaköy'ün her köşesinde bu zengin tarihe tanıklık eden önemli e, binalar ve anıtlar mevcuttur. Bu e, anıtlardan bir tanesi de bu sağımda gördüğünüz Nevşehirli Damat İbrahim Paşa tarafından on sekizinci yüzyılda inşa edilmiş olan e, bu güzel çeşme. Bu güzel çeşme aynı zamanda tam karşısında Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın damadı tarafından inşa edilmiş ahşap e, camiyle e, karşılıklı birbirine bakmaktaydı. Ama bugün o eski ahşap e, caminin yerinde e, on dokuzuncu yüzyılda inşa edilmiş bu güzel neoklasik e, camiyi görmekteyiz. Ortaköy'ün e, zengin tarihine tanıklık eden binalardan birisi de Esma Sultan Yalısı'dır. Esma Sultan birinci. Abdülhamit'in kızıdır ve evlendikten sonra birinci. Abdülhamit eşi Kaptan-ı Derya Küçük Hüseyin'le birlikte yaşaması için bu yalıyı kızı Esma Sultan'a hediye etmiştir. Esma Sultan şanssız bir şekilde çok erken yaşta eşini kaybedip dul kalmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun en zarif, en güzel sultan kızlarından biridir ve aynı zamanda bestekardır. O kadar güzel giyinir ve o kadar şık ve zarif bir hanımefendidir ki o zamanlar birçok insanın kalbini yaktığı söylenir. Ortaköy'ün kültürel zenginliklerinden biri de yüzyıllardır bu semtte yaşayan Yahudi topluluğu. Her ne kadar tarihçilere göre çok eski zamanlardan itibaren İstanbul'da Yahudi topluluğu bulunsa da bu topluluk bin dört yüz doksan iki yılında İspanya'dan gelen Sefarad topluluğuyla birlikte nüfusu bu bölgede oldukça artmıştır. Bugün bu bölgede yaşayan Yahudi vatandaşlarımızın kullandığı sinagoglardan bir tanesi de bu arkamda gördüğünüz Etz Hayatim Sinagogu. Et Hayatim kelime anlamı hayat ağacı demektir ve bin dokuz yüz doksan dört yılında e, şu anda gördüğümüz e, halde restore edildikten sonra e, vatandaşlarımıza hizmet etmektedir. E, tarih boyunca Ortaköy'de bulunan e, Rum Ortodoks cemaatinin en önemli kiliselerinden biri de Aziz Fokas Kilisesi'dir ve kilise on dokuzuncu yüzyılda inşa edilmiştir. Bu kiliseden önce çok eski zamanlarda yine burada Aziz Fokas'a atfedilmiş çok büyük bir manastır olduğu söylenir.